Burada tekne sahibiyim. Teknem var. Tekneye bakmaya geldim ama şu an hava şartları çok kötü. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Yani tekneyi göremedim maalesef.
Teknenizi görebildiniz mi abi?
Yani şu an hiçbir şekilde gözükmüyor. Aşırı dalga var. Bak nasıl olacak bilmiyorum. Yarın da böyle. Yani yarın gün boyunca böyle gözüküyor. İlk defa görüyorum bu kadar yoğun dalgayı ilk defa.
Mi abi?
Yani lodos var şu anda havada. Ama muhtemelen yarın da böyle. Teknenin durumunu da bilmiyorum açıkçası şu anda.
Tekneyi görmeye geldiniz. Niye gidemediniz abi?
Dalgadan dolayı. Yani şu an dalgalar ayaklarımıza kadar geliyor. Yani bu şekilde gitmek imkansız neredeyse. Şu an gidemiyorum yani. Bak sadece uzaktan bakıyorum. O kadar.
Sağlam mı tekneniz abi?
Vallahi hiçbir bilgim yok. Yani hiçbir bilgim yok açıkçası.
Değirmeninden geçmiş.
Yanda çık, yandaki tekneden gel.
Destekçimiz geldi. Abi ne olmuş o pisliği görüyor musun?
Bayrak küreğini sök. Kırılmasın.
Benimkisi karşıda.
Görebiliyor musun?
Vallahi
O taraftan girsene. Tamam şimdi ben 12 ile gelmez o.
Ayakkabı su aldı.
Buraya.
Yukarı çıkartalım. Aynen yukarı çıkartalım.
Abi dalgaların arasında mıydı?
Dalgaların arasındaydı. Yavruları vardı. Büyük ihtimal yavruları bulamadık. İnşallah en azından onu kurtardık.
Bayağı bir ıslanmış.
Zabıta haberleri zabıtaya haber veririz şimdi. Böyle oldu, müdahale ediyorlar, gelip alıyorlar, ilgileniyorlar sağ olsunlar. Büyük ihtimal yavrularını aramıştır. Şu an hala tedirgin. En azından bir hatta kurtarmaya çalıştık. Tekneye bakmaya geldim. Tekneyi kurtarırken bunu da kurtarmak nasip oldu diyeyim.